Bitmap nesneler. CorelDRAW programında CorelDRAW dosyaları dışındaki birçok programda hazırlanmış dosyayı Open komutuyla açabilirsiniz. Ama sayfa ayarı, renk derinliği gibi bilgileri gerektiren bitmap resimleri Open komutuyla açamayız. Örneğin bir resmi Open komutuyla açmaya çalışalım. File menüsünden Open komutunu veya klavyeden kontrol O tuş kombinasyonuna tıklayalım. Ve masa üstümüzdeki resmi seçelim. Open diyelim. Gördüğünüz gibi bu tür işlemlerde Open komutunu kullanamıyoruz. Bunun için File menüsünden Import komutunu veya klavyeden kontrol I tuş kombinasyonu veya standart araç çubuğundaki Import düğmesine tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Resmin olmasını istediğimiz boyutta yansımasını istiyorsak ekrana ve çalışma alanımıza bizim istediğimiz boyutlarda gelmesini istiyorsak farenin sol tuşuyla basılı tutarak resmin istediğimiz boyutlara gelene kadar sürüklüyoruz ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi resmimizi bizim istediğimiz boyutlarda çalışma alanımıza yansıtmış olduk.